Reyhanlı'daki saldırılarla ilgili konuşan Başbakan Erdoğan, Türkiye'nin Suriye'deki olayların içine çekilmeye çalışıldığını söyledi. Saldırıdan AKP'yi sorumlu tutan açıklamalara yanıt veren Erdoğan, bunlar Baas rejiminin işbirlikçilerine fırsat verme saldırılarıdır diye konuştu.
Başbakan Erdoğan, Reyhanlı saldırıları ile ilgili konuştu, tepkilere karşı hükümeti savundu. Erdoğan bu saldırılarla Türkiye'nin Suriye'deki olayların içine çekilmeye çalışıldığını söyledi.
Bizi, TÜRKİYE'Yİ Suriye'deki kanlı bataklığın içine çekme yönündeki her provokasyon, her tahrik eylemi karşısında son derece dikkatli, son derece hassas, en önemlisi de son derece soğukkanlı olmak zorundayız.
Saldırıların ardından hükümetin sorumlu tutulduğu açıklamalarına yanıt veren Erdoğan, hükümeti hedef almanın fırsatçılık olduğunu iddia etti.
Adeta suçlunun üzerini örtercesine hükümeti, AK Parti'yi, AK Parti'nin dış politikasını hedef almak tam anlamıyla fırsatçılıktır. Tam anlamıyla Türkiye düşmanlarının ekmeğine yağ sürmektir.
Türkiye'nin Suriye'deki çatışmalarda taraf olmaması halinde de tahrik edileceğini ileri süren Erdoğan, çünkü bu saldırılar Suriye politikamıza yönelik değil, büyüyen ve güçlenen Türkiye'ye yöneliktir diye konuştu. Tayyip Erdoğan saldırının Suriye hükümetini destekleyenlere fırsat vermek için düzenlendiğini iddia etti.
Değerli